Evet, merhaba arkadaşlar. sekizinci sınıf sizlerden gelen sorulara devam ediyorum. İki basamaklı bir doğal sayı ile bu sayının rakamlarının tersine yazılması ile elde edilen doğal sayının toplandığında sonuç başlangıçtaki doğal sayının rakamları toplamının on bir katına eşit olur. Aynı şekilde çıkarma işlemi yapıldığında sonuç başlangıçtaki doğal sayının rakamlarının dokuz katına eşit olur. Deniz sırasıyla aşağıda verilen adımları uygulamıştır. Buna göre Deniz'in son durumda ulaştığı sayı aşağıdakilerin hangisi olamaz? Ne yapıyormuş Deniz? Mesela herhangi bir tane sayı alıyormuş. İki basamaklı herhangi bir tane sayı alıyormuş. on üç. Bunun rakamlarını topla diyor. Topladım. dört. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkart diyor. on üçten dört çıkartırsam dokuz. Başka bir tane sayı sallıyorum, yirmi beş. İkisinin toplamı yedi. Farkını aldığımda on sekiz. Sallıyorum bak, rastgele gidiyorum. kırk üç. dört üçten yedi. kırk üçten yedi çıkartırsam otuz altı. Bak dikkat ediyor musun? Burası hep dokuzun katı. Aynen burada dediği gibi. Çıkarma işlemi yaptığımızda dokuzun katı. E burada da çıkarma işlemi diyor. Hangisine ulaşamaz o zaman? iki, yedi, yirmi yedi dokuza bölünür. elli dört dokuza bölünür. yetmiş iki dokuza bölünür. Ama kırk iki kesinlikle ama kesinlikle dokuza bölünemediği için cevabımız olamaz. dokuzun katı değil çünkü. O yüzden cevap kesinlikle Bursa. Bak özellikle yazıyorum buraya. Kesin. Tamam. Kaç tane de yıldız koydum bak. Kesin diyorum. Özellikle kesin diye belirtiyorum. Evet. Drone ile taşımacılık hizmeti veren bir kargo şirketi rüzgarlı havada kilometre başına dört lira, rüzgarsız havada ise üç lira ücret belirlemiştir. Bu şirkete ait bir drone kullanarak aralarında yetmiş kilometre mesafede bulunan mesafe bulunan iki hedef noktasında yapılan taşıma işlemine işleminde drone'a x kilometre rüzgarlı, y kilometre rüzgarsız ortamda ilerlemiştir. X ile y doğal sayılarından birinin, biri diğerinin pozitif çarpanı olduğuna göre bu taşıma hizmeti için belirlenen ücret kaç farklı değer alabilir, olabilir? Şimdi aralarındaki mesafe yetmiş kilometreymiş. Tamam. Dırıt dırıt dıt. X kilometre rüzgarlı, Y kilometre rüzgarsız da ilerlemiş. O zaman dört x buna verdik. Y, üç y de buna verdik.
Buradan sonra aralarında toplamda yetmiş kilometre varmış. Yani x artı y eşitmiş yetmişe. Doğru mu? Aralarındaki mesafe bu kadar. X kilometre rüzgarlı, y kilometre rüzgarsız ilerlediğine göre x artı y de yetmiş. Tamam. Bana dört x artı üç y ile alakalı, yani ödeyeceğimiz ücretle alakalı kaç farklı değer alabilir diye soruyor. Birbirinin pozitif çarpanı olmasını da istiyor bu arada. Birbirinin pozitif çarpanı olmasını da istiyor. Peki. Buraya bir desem burası ne olacak? altmış dokuz olacak mı? Ve ona göre bir değer çıkacak ve birbirinin bir katı. Buraya iki desem burası altmış sekiz olur. Yine birbirinin katı. Buraya üç desem burası altmış yedi olur. Birbirinin katı olmaz. dört desem altmış altı olur. beş desem altmış beş olur. Yine birbirinin katı. Çarpanı yani. altı desem altmış dört, yedi desem böyle böyle gideceğim. yedi desem altmış üç gayet güzel oluyor. dokuz katı birbirinin. sekiz desem altmış iki, dokuz desem altmış bir, on desem al sana geldi altmış. Yine birbirinin katı. Ee, on desem altmış, on bir desem elli dokuz, on iki desem elli sekiz, on üç desem elli yedi, on dört desem elli altı, bu da olur. on dört desem elli altı olur. Yine birbirinin katı. <clears throat> on beş desem elli beş, on altı desem artık buradan sonra gelmeyecek gibi duruyor. Buradan sonra dene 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 gelmeyecek. Toplamda altı tane farklı değer alabiliyormuş. altı tane farklı değer aldı. Evet. Bakıyorum. Hedef kitlesi yirmi dört kişi olan bir araştırmada bu gruptan seçilen dört kişilik örneklem üzerinde inceleme yapılmıştır. Örneklemdeki kişilere ait V değerlerinin ortalaması alınmış ve hedef kitledeki her bir kişi için bu V değeri ortak değer olarak kabul edilmiştir. Örneklemin ortalama değeri V değeri kırk ise hedef kitlede olup örneklemde olmayan kişilerin toplam V değeri nedir? Şimdi ortalama nasıl bulunuyordu? Toplam kişi Toplam bölü kişi sayısından bulunuyordu. O zaman ben ortalamayı bulduysam toplama nasıl ulaşırım? Ortalama çarpı kişi sayısını, ortalama ile kişi sayısını çarparsam bana toplamı verir. Şimdi dört kişi var burada. kırk da ortalaması olduğuna göre kırk, burası da dört. O zaman toplam kaç? kırk çarpı dört. Yani burası yüz altmış diyebilirsiniz. Peki burası e, her biri için aynısı kullanılmayacak dememiş mi? Ortak değer olarak kabul edilmiş. O zaman bu da yirmi dört çarpı kırk mı? Her biri için aynı V'yi yani kırkı kullanacağım. Burası yirmi dört çarpı kırk, burası dört çarpı kırk. Birbirinden çıkart, örneklemde olmasın diyor. Yani şu kırk çarpı dört olmasın diyor. İkisi de kırk parantezine alınabilir. Daha kolay yapılır işlem. Şöyle yapmaktansa. O da kırk çarpı ne olur? yirmi. Peki rengimi değiştiriyorum. kırk çarpı yirmi. Şu vatandaş sekiz çarpı beş. Bu vatandaş da dört çarpı beş. beşleri al. beşin karesi sekiz kere dört. otuz iki. O da iki üzeri beş. iki üzeri beş çarpı beş üzeri iki benim cevabım. Evet. beş kişilik bir basketbol takımındaki oyuncuların her birinin forma numarası ikişer adet pozitif böleni olan birbirinden farklı iki basamaklı birer doğal sayı eşittir. Bu takımdaki oyuncuların forma numaraları toplamı en az kaç olabilir? Farklıymış. beş taneymiş. Her birinin de ikişer adet pozitif böleni varmış. Şimdi iki pozitif bölen ne demek? Mesela on yedi sayısının bölenleri, pozitif bölenleri nedir? Bir birdir, bir de on yedidir değil mi? Peki yirmi desem bir dersin, iki dersin, üç der, dört dersin, beş dersin, dersin de dersin, bir sürü bir sürü dersin. Ha, demek ki asal sayı demek istemiş. Bunu anladıysan zaten soru bitti demektir. Gel rengimi değiştireyim. İki basamaklı olmasını istiyordu. İki basamaklı en küçük. Çünkü en az istiyor. on bir, sonra on üç, sonra on yedi, on dokuz, sonra yirmi bir, yirmi üç yazabilirim. Bunların toplamını istedi. bir, üç daha dört, dört, yedi daha on bir, on bir, dokuz daha yirmi, yirmi üç daha yirmi üç, elde var iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki de elde seksen üç elde edilmiş olur. Evet, bu da böyle gider. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.